Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de seksen milyon insan var. Bunun altı milyonu kriptodur. Yani gizli Yahudidir ve ülkenin tüm mal varlığı bunların üzerine tapuludur. Yüzde sekseni bunların üzerine tapuludur. Yüzde yirmisi de yetmiş beş milyon Müslümanın üzerine tapuludur. Dağlarda çorak bölgeler ve benzeri. Şimdi bu egemen ırk, ırkçı, kripto Yahovacı Yahudiler, bakın çocuklarımıza neler öğretiyorlar, ne ezberletiyorlar, onu bir okuyalım, daha sonra bu konuyu hakkında ben bilgi vereyim. Sarıkamış, yüz bin e, insanın bir gecede katledildiği Sarıkamış faciası. Kitaplarda lisedeki e, olgunlaşmış, e, işte akademik bir düzeye gelmesi gereken çocuklarımıza neler ezberletiyoruz, ne ezberletiyoruz? Onların kişiliğini ve beynini nasıl imha ediyoruz? Diğer bir ifadeyle. Çünkü bakın okuyorum şimdi size. Sarıkamış hakkında. Kafkas cephesinin odak noktası Doğu Anadolu'ydu. bin dokuz yüz on dörtte Ruslar Sarıkamış üzerinden Erzurum'a doğru ilerlemeye başladılar. Enver Paşa'nın yönetimindeki Türk ordusu karşı taarruza geçti. Fakat kışın şiddeti, açlık, tifüs salgını gibi nedenlerle çok sayıda askerimiz şehit düştü. Bunu fırsat bilen Ruslar Erzurum, Muş, Bitlis, Erzincan ve Trabzon'u ele geçirdiler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi sayfa yirmi iki. Hepsi olay bunlar. Bilimsel, bakın bilimsel. Yani analiz, sentez, tez, antitez, sebep, sonuç bağlantısı, bilimsel bir açıklama. Bizim okuttuğumuz tarih bilim tarihi, hikaye değil diyorlar. Bilim okutuyoruz diyorlar bir de memleketin çocuğuna. Evet, görelim bakalım. Bunun, bunun ne sorusu, bunu, bunun hakkında yorum yapmak da yok. Çünkü hiçbir bir açı bağlantı yok ki o olay hakkında. Şimdi bir de biz özet olarak, özetin özeti olarak yüzlerce sayfayı ben beş on sayfaya indirdim. Orayı size anlatacağım. Sarıkamış, <clears throat> hani Libya'da boşaltılmıştı, Yemen'e gönderilmişti. Yemen'den de Sarıkamış'a getirildi ya yazlık elbiseler. O çocuklara sözde kışlık elbise getiriyor. Üç tane gemi dolu, elbise dolu. Üç binde asker İstanbul'dan yükleniyor. Tabi İstanbul Ermeni'den, Türk'ten temizlenince Yahudiler tamamen zapt ettiler. Bugün tüm İstanbul onların tapusunda. Yüzde sekseni gizli Yahudilerin üzerine tapulu. Kadıköy, Beşiktaş, Ataşehir, nereye giderseniz onları bol miktarda buluruz. Çocukları üç bine çocuğu bindiriyorlar, askeri bindiriyorlar. Karadeniz'de Rus donanmaları bunları anında batırıyor.
Bu yüz yıl sonra dile getirildi. Ondan önce unutuldu. Yani unutturulmaya çalışılıyor. Yalan dolan hepsi. Ve bu çocuklar yazlık kıyafetlerle, yazlık kıyafetlerle, Yemen'den gelmiş kıyafetlerle sıcağa alışmış bu çocuklar. Zemheri'de bin beş yüz iki bin metrede Allahu Ekber dağlarına sürülüyor. Dört ay kar kalkmaz burada. Bir metre, iki metre kar olur. Ve burada bekletiliyor. Hücum ettirilecek. Yüz bin kişi, doksan beş bin kişi ölüyor. Yani muazzam bir ordu. Tüm insanlar seferberlik ilan edilmiş. Efendim yirmi yaşından kırk yaşına kadar tüm Mehmetçik orada bekliyor. Yüz bin kişiyi bir gecede katlediyorlar. Burada ordu komutanı kim? Hasan Paşa. Hasan Paşa'ya emir geliyor. Genelkurmay'dan Alman general. Almanya'dan geliyor emir tabii. Enver Paşa, Harbiye Nazırı, daha sonra Talat Paşa, bunlar devamlı değişiyorlar. Otto Liman von Sanders, ordu komutanı Sarıkamış'ta emir geliyor, hücum diyor, hücum emri veriyor. Allahu Ekber dağlarına doğru yürü diyor. Niye? Ruslar var orada. Sarıkamış'ta Allahu Ekber dağları arkasında ne var? Ruslar var. Bu bir çılgınlık diyor, mümkün değil diyor. Bu asker diyor, biraz ilerlese ölür diyor. Tipi, soğuk, zemhere, eksi yirmi derecede donar ölür hepsi diyor. Olmaz, ya yapamam bunu. Hasan Paşa. Hasan Paşa'yı her derhal görevden alıyorlar. Hasan Paşa'yı görevden atıyorlar. Hasan Paşa e, o, o oluyor, gidiyor köyünde tavuk besiciliği yapıyor, ondan geçiniyor. Daha sonra Otto Liman von Sanders geliyor. Ona diyorlar, o yapamam diyor. O da karşı çıkıyor. Hemen Almanya'dan devlet emir, emir dinlemediği için Almanya'dan haber geliyor. Almanya, kararlı Almanya. Biz Almanya'nın burada uydusu hepsi. Almanya çok köklü bir Yahudilerin egemen olduğu yer. Bugün hala öyle. Çok gizliler. Hitler'in çocukları hakim. İşte o Almanya'da Yahudiler emir geliyor. Devam et diyor. Ee, emir. Ee, Sanders vicdanına yenik düşüyor. Nasıl diyor ben bu insanı öldüreceğim? Görevden alınıyor. Hemen Almanya'ya gelsin diyor. Şey diyor ki Enver Paşa yok diyor. Görevden alalım ama diyor şey yapmayalım. Yani Almanya'ya göndermeyelim, bize lazım diyor. Zaten bu adam Tuğgeneral olarak geliyor bu, bu Yahudi Sanders. Tuğgeneral olarak geliyor. İttihatçılar hemen buna Mareşal unvanı veriyorlar. Mareşal. Ama meydan muharebesi kazanmış gibi bundan kalak. Mareşal bağlıyı bağlı. Osmanlı Devleti'nden ayrı. Devlet, devlet hali çok zengin. Altın. Bu Sanders kıvrak çekiliyor ama Yıldırım Ordular Komutanlığına devam ediyor. Derhal ne yapıyor? Enver Paşa komutayı ele alıyor. Enver Paşa hücum emri veriyor. Gidiyor bölgeye hücum. Yürü.
Bunlar bakın şeyde ne diyor? Cumhuriyet'in ilk Milli Eğitim Bakanlarından Lozan'da da tek Fransızca bilen eleman Doktor Rıza Nur. Aşağılıyorlar bunu. İşlerine gelmiyor çünkü. Bu ne yazıyor kitabında? Ordu yüz bin kişilik en dinç ve en seçme bir ordu imiş. Soğanlı Dağı'nda hepsi donmuş. Kasık olmuş. Bu Soğanlı Allahu Ekber dağların bir parçası. Enver Paşa tek başına Erzurum'a kaçmış. Evet, hücum emri veriyor. Enver Paşa Erzurum'a kaçıyor. Erzurum'da telgraf çekiyor hanımına. Köpeğin durumunu soruyor. Sağlığı nasıl köpek, iyi mi diyor. Adama bak ya. Kaçarak geliyor. Köpeğin sağlığını soruyor. Evet. Enver ve tayfası, arkadan gelen tayfa, kırımcı, katil, soykırımcı ne yapıyor? Öndekiler soğuktan kırılması donmasına rağmen onları takip eden çocuklar köylere sığınıyor. Köylere, bazı köyler var, oralara kaçıp sığınıyor. Yeni kaçanları kurşuna diziyorlar. Köye sığınanları yakalayıp kurşuna diziyorlar. Geri çekilmeyin diyorlar ve hepsini öldürüyorlar. Bu bir soykırımdır, katliamdır. Enver Paşa Yahudi ve Masondur, Müslüman ve Türk düşmanıdır. Evet, göreceğiz. Devam ediyoruz. Burada ne yazıyor? Hasan İzzet Paşa, tabi sonra Sanders ikisi de çekiliyor, Enver bunları sürüyor. Ama kiminle? Kendi soykırımcı ekibiyle. Bu da Enver Paşa'nın bizim milliyetçiliğin başı organizasyonu hep Yahudiler. Ne yapanlar bugün? Ne yapan azılı İsrail, Amerikalı ajanı Yahudiler yönetiyor. Bir ırkı katletmenin, boyunduruk altına almanın en büyük silahı o ırkın ırkçılığını yapmaktır. Irk egemenlik nedeni diyorlar. Bu Kabala öğretisidir. Oysa ırk bir zenginliktir, Allah vergisidir. Egemenlik nedeni değildir. Bu nedenle tüm milliyetçi dedikleri o hareketin liderleri ve kadroları satanist, kabalist, Yahudi olmuştur, Türk kanı içmiştir. İşte Enver Paşa'nın ölüsünü getirip buraya mezarını yapıyorlar ve ilerisinde Obelix var, kutsal Yahudi sembolü var. Şimdi bakın, The Liberty Digest October, yani Ekim ayının on dördüncü on dördünde bin dokuz yüz yirmi ikide ellinci sayfada, derginin ellinci sayfasında e, Enver Paşa'nın Mustafa Kemal gibi Yahudi olduğunu yazıyor. İngilizce metnini aldım buraya. Napolyon gibi.
Yahudi olduğunu yazıyor. Evet. Bundan yıllar önce bir Ermeni ile tanıştım. İstanbul'dan Lübnan'a, oradan Yunanistan'a gitmiş. Rabbi İlaç Zehir firmasının Türkiye'ye, Antalya'daki domates tarlalarına ilaç satan, zehir satan Rabbi firmasının Yunan, Yunanistan temsilcisi. Bana dedi ki İngilizce olarak tarih anlatıyoruz, İstanbul'dan köken gitmiş ya. Enver Paşa Yahudiydi dedi. Dedim ya adam Türk milliyetçisi nasıl o yıllar oluyor sandım. Yok dedi, ısrar etti, ailece tanışırız dedi. Çok iyi Yahudidir falan filan. Kafamı tas attı ya. Nasıl olur dedim Yahudi. Gittim baktım Enver Paşa Mason. Masonluğu inceledim baktım Yahudi tarikatı. İnceledim baktım ki Enver Paşa gerçekten Yahudi. Nasıl olur ya? Yüz bin kişi bir günde öldüren adam Yahudi. Ya havaya inanan satanist kabalist gizli. Zaten o gün bugün bunların peşini bırakmadım. İşte bakın burada İngilizce olarak yazıyor. İşte this was the origin of the most important group numerically and historically of Islam Marranos. The faithful Mohammedans called as uh, hidden Jews, saklanan e, Yahudiler, yani dönmeler. The renegades over the years to dönme. Evet bakın şurada ileride evet yani e, Yahudi İspanyol sefarat e, atalarının e, lehçesiyle konuşurlarmış. For Kemal like Enver Paşa. Yani Mustafa Kemal gibi, gibi diyor. Enver Paşa da diyor Sefarat Yahudisiydi diyor. Evet dergi sene bin dokuz yüz yirmide. Ha, ondan bu yana kimse yayınlamıyor. Çok. Çok kişi yayınladı. Enver Paşa'nın mason olduğunu inkar ediyor bugünkü masonlar çıkıp orada bağırıyorlar. Korunmaya, saklanmaya çalışıyorlar. Çok zayıf, birçok zayıfta Enver Paşa'nın Yahudi ve mason olduğu yazıyor. İşte size bir örnek, en eski, en kadim bir örnek. Evet. Şimdi tabii erzak yok. Açlık kırılıyor. Nasıl olsa ölecek bunlar. İaşe şefi Emen Alkarası tüm hazineyi boşaltmış. Nasıl olsa kırılacak bunlar. O nedenle Enver Paşa İstanbul'a geliyor. Canını zor kurtarıyor. İstanbul'a geldiği zaman ne yapıyor? Ne diyor biliyor musunuz? Ruslara öyle bir darbe indirdim ki artık bellerini doğrultamaz diyor. Bu alçak, şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz insan. doksan bin kişi bir gecede katlediyor ya. Ya kazara bir insana bir, iki kişi kazara öldürsen bir iki kişi bir insanı kahrından ölür insan. Bizim, bizim vicdanımız, bizim inancımızla intihar eder ya. Normal bir insan. Bu adam doksan bin kişiyi öldürüyor. Erzurum'a geliyor. Kürtlerin hatırını soruyor. İstanbul'a geliyor. Ruslara öyle bir darbe indirdim ki diyor. Ee, bir daha bellerini doğrultamaz diyor.
Bakın o doksan bin kişinin o daha tepeye daha ulaşmadan önce ölüyor. Rus birlikler ne yapıyor biliyor musunuz o gece? Bunun Rus K G B kayıtlarında var bu. Rus birlikleri Türk köylülerinden çaldığı koyunları, keçileri kesip ızgara yapıyorlar, ızgara o gün. Mekanlarından bile çıkmıyorlar. Odalarından çıkmıyorlar. O ordu Rus, o Türk ordusunu saldıracak diye. Ama bizimkiler donmak üzere olurken sağa sola kaçan çocuklar ne yapıyor? Kurşuna diziyor Enver Paşa. Çünkü Rusya'da o gün Yahudilerin eline geçmişti. Lenin'den, Stalin'den, Lenin'den önce Bolşevik ihtilali Kerenski bir masondur ve Yahudidir. Çarlıkta, Çarlık düzeni eline geçirmişti. Hiçbir farkı yoktu. Daha sonra Enver Paşa <clears throat> Bakü Enternasyonel Sosyalist Kongresi'nde Enver Paşa Lenin'in yanında oturmuştur. Enver Paşa Moskova'ya gitmiş. Buradaki Rus Yahudilerin emrine girmiştir. Rusya'ya karşı Sarıkamış'ta savaştı söylenen Enver Paşa Rus Yahudisi, tüm hepsi Yahudidir, gerek Çar döneminde gerekse Komünist döneminde kongrede baş tacı edilmiştir. Ama soykırımın faili olarak, lideri olarak sırlara sahip olduğu için kendisi öldürülmüş, infaz edilmiş planlı olarak, artı sülalesinde de sırları deşifre edecek altı yedi kişi katledilip öldürülmüştür. Enver Paşa'nın oğlu subay olmuş, İngiltere'de kafasını taşa vurarak ölmüş. Ölmüş, öldürülmüş. Öyle kolay değil, adam aptal değil bir adam gidip de subay kafasını taşa vurup da öldürecek. Diğer bir akrabası yeğeni subay oldu. O da uçaktan düştü öldü. Diğer bir akrabası Avustralya'da çölde kayboldu, öldürdüler. Niye? Sırlarıyla öldü. Kardeşi Nuri, Kıllıgil, Güdük Nuri, otuz bin Azeri'nin katlıdır soykırımla katledilmesine sebep olan Türkiye'de barut ve silah fabrikası yaptığı için topluca öldürüldü. Evet, ihanet eden herkesi öldürdüler. Bunun listesi var bende. Enver Paşa'nın kardeşi de yamuk yaptı ırkına, yamuk yaptı Türkiye'deki Yahudilik nasıl da kırk dokuzda bir patlamayla öldürüldü. Şimdi bakın K G B ne diyor? Rus Kurmay Başkanı o zaman Petrovic anılarında Sarıkamış'ta olan Mehmetçiğin halini şöyle anlatıyor. Bir dinleyelim bakayım. İlk sırada diz çökmüş beş kahraman, omuz çukurlarına yasladıkları ve mavzerleri ile nişan almışlar. Tetiğe asılmak üzereler ama asılamamışlar. Kaput yakaları Allah'ın rahmetini o civan delikanlıların yüreklerine akıtabilmek istercesine semaya dikilmiş. Kas katı, hele bıyıkları, hele hele bıyıkları ve sakalları her biri birer fütuhat oku gibi çelik misal. Ya gözler, Dinmiş olmasına rağmen şu kahredici tipinin bile örtüp kapatamadığı gözleri apaçık. Tabiata da, baş kumandana da, karşısındaki düşmana da isyan eden ama Allah'ına teslimiyetle bakan gözler. Açık, vallahi apaçık. Ve Moskova'daki askeri müzede sergilenen bu satırların <clears throat> sonu şöyle biter. Allahu Ekber dağlarındaki Türk müfrezesini esir alamadım. Bizden çok evvel Allah, Allah'larda teslim olmuşlardı. yirmi dört on iki bin dokuz yüz on dört Perşembe. Evet. Bir Rus generali komutanı anılarını böyle anlatıyor ama biz çocuklarımıza iki cümleyle Enver Paşa kahramanca savaştı. Nasıl savaş? Ve daha sonra bu tarz katliamlardan sonra firarlar başlar. Ama firarlarda kura çekerler, yakalarlar firar edenleri, kura çekerler, her sekiz kişiden bir idam ederler. Bakın siz de idam edeceğiz derler, cepheye sürürler, cephede katlederler. Bu Miralay Bey Çerkin yine bir ara diplomat olmuştu. Bu anılarında anlatıyor. Firar eden çocukları soğuktan donarak kaçan çocuklara kurşuna dizildiğini kendilerine, kendi adamları anlatıyor. Evet, işte bu bir soykırım. Bu bir vahşet. Evet, mühimmat götüren yine üç tane Bezmi Alem, Beyri Ahmet ve Mithat Paşa'yı İstanbul'da altı Kasım bin dokuz yüzde yola çıkardı. Gemiler Sarıkamışlı sayısı üç bin çocuğa asker, bir şey, asker ve mühimmat. Tabii bunlar hepsi karışıklı. Ee, bu kahpeler bizim yetmişli yıllarda lise kitaplarını Sarıkamış'ı anlatırken iki cümle. Sarıkamış'ta Mehmetçik on beş bin, Türk askeri on beş bin bakın. İyi, çok iyi hatırlıyorum, adım gibi biliyorum. Emin Oktay'ın kitabında yazıyor. Ama Emin Oktay'ın kitabı o zaman tabii daha sonra daha da vahim oldu. Mesela Süleyman Tapınağı'nın devasa fotoğrafları, Yunan e, pagan dininin, e, Aristo'nun işte felsefesi çok iyi anlatılırdı. O zaman zaten Yahudi çocukları okuyordu. Çok az sayıda altmışlı yıllarda lise, üniversiteye girdiler. Burunlarından getirdiler zaten. Orada e, bu e, Ee, yalan yazan tarih, yani Sarıkamış on beş bin. Daha sonra doksan beş bin kişi kesin belgelerle ispat edildi. Bu kadar yalan. Ya otuz bin değil, elli bin değil. on beş bin Mehmetçik. İyi hatırlıyorum. Okuttuğumuz kitabın her tarafı yalan, baştan sona yalan. Çocuklarımız hunharca ve kahpece katleden C H P'nin kurmayları, ataları dedi, İttihat Terakki Yahudidir, Masondur, soykırımcıdır. Bugün de milyarlarca servetin üstüne oturan, yirmi bin, otuz bin, kırk bin liranın tarlası olan şehir merkezinde tapusu elinde tutan insanlar, Müslümanları asgari ücrete mahkum ediyorlar. Buna layık görüyorlar. Bu adamların bir gecede harcadığı parayı Anadolu'nun insanı bir yıl kanaatla geçiniyor. Bu hak değil, bu adalet değil. Artı medya arasıyla, eğitim arasıyla beynimiz soykırıma devamlı uğruyor. Evet. İstanbul'da, İstanbul'da sansür kondu. Medyaya, gazetelere, dergilere Sarıkamış hakkında hiçbir şey yazmayacaksınız. Sarıkamış hakkında hiçbir şey yazılmayacak diye. Ve yazamadılar. Yıllar sonra ortaya çıktı. Yıllar sonra ortaya çıktı. Evet, bakın bu görüntüler. Mehmetçik burada o zaman hasbelkader yolda giderken kimisi düşüyor, donarak ölüyor. Evet, burada görüyoruz bu birçok şeyle görülüyor. Bakın burada da yine aynı şekilde, yani kimin çektiği fotoğrafı bilmiyorum, Mehmetçik sıra halinde düşmüş, donmuş. İşte sonradan herhalde gelip bunu kontrole gelenler, her kimse Rus askeri mi bizimkilerini bilemiyoruz, fotoğrafını çeken olmuş. Herhalde bir gün geçmiş aradan Rus birlikler gelmiş bu fotoğrafı çekmişlerdi. Şu an Sarıkamış hakkında bilgi ve belgeler bizden çok Rusya, Moskova Müzesi'nde var. Bu da ayrı bir vahamet. Bize de unutturuluyor bunlar. İki cümleyle resmi tarih yüzde yüz doğrudur. Bugün getirin bir tane onbaşıyı, bir tane uzman çavuşu, general değil, albay değil, binbaşı değil, yüzbaşı değil. O zemberide o çıplak çocuklar o daha sürer mi acaba? Burada bir katliam var. İdraki, tefekkürü, beyni, ruhu, duyguları imha edilen Türkler, Müslümanlar, her kimse biraz idrak lütfen, biraz tefekkür. Nasıl olur da yüz bin kişi bir gecede Bilerek o ölümü bilerek sürülür. Burada bir soykırım var. Soykırım. Buna devam edeceğiz. Her cephede yapıldı. Bunlar bir savaş arkadan hançerlediler. Artı doğaya mahkum ettiler. Yemen çöllerinde korkunç bir katliam oldu. Bunu anlatacağım. Sina çölünde akıl almaz bir katliam oldu. Sadece İngilizler, ajanlar değil. Sadece onları buraya, buraya süren İttihatçı katiller değil. Adaları teslim etmiş, Balkanları emanet etmiş, Girit Adası'nı teslim etmiş, Musul'u teslim etmiş. Adam memleketin çocuğunu beş bin kilometre öte Yemen'e göndermiş. Mısır'a, Sina'ya göndermiş, üç bin kilometre ötede çölde açlıktan, kıtlıktan kunduzlara yem yapmış. Bunu detaylı anlatacağız. altı yedi bölüm var. Sina soykırımı kimse bilmiyor. Bunlar birer giriş. Irak soykırımı korkunç, vahim. Çanakkale bir kan denizi. Çanakkale çok önemli. Bunu tek tek işleyeceğiz. Evet, bu kısa bir bölüm.